وأعد لهم أجرا كريما. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
Vec'alni min ledunke sultanen nasira. Sadakallahul azim. Bizlere bu dünyada iyilik ve güzellikler ver. Ahirette iyilik ve güzellikler ver. Azabına, gazabına düşmekten bizleri muhafaza eyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Şu mukaddes emanete sahip çıkabilmeyi, şu güzel vatanımızda huzurlu bir birlik ve beraberlik içerisinde yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. El Fatiha.
Tabii hırkanın bize en önemli mesajı şu. Anne sözü dinlersin, peygamber hırkasını giyersin. Hemen şu fanos içerisinde görmüş olduğunuzda Peygamber Efendimizin mübarek sakalı şerifi. Şu ön tarafta görmüş olduğunuz da Veysel Karani Hazretlerinin bağladığı kuşaktır.
İki senedir.
Tebrik edelim ve hasret sona erdi. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın en son iki bin on dokuzda ziyarete açılmıştı ve iki yıllık pandemi arasından sonra yeniden ziyarete açıldı. Şu anda kadınlar e, ziyaret ediyorlar. Erkekler ve kadınlar ayrı ayrı alınıyor içeriye.
Olduğu söz hatırına gelip orada daha fazla vakit geçirmeden memleketine dönmesi gerektiğini
Hocamdan bir sabit.
Allah dostlarından bir dost gelmiş. Burada onun havasını, onun kokusunu hissediyorum. Peygamberimizin kutsal emanetleri olan Hırka-i Şerif. Yavaş.
Başka nereye gideceğim? Kızım ben bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Van'dan gelmişim buraya. Ziyarete geldim buraya. Burada da bir ziyaret ettim. Hafta geldim buraya bir hafta evvel. Kapalı geri gittim. Akşam televizyonda dinledim. Bu sabah yedide Küçük Kemer'den buraya çıktım geldim. Ziyaretine. Dayanamadım burada ağladım. Kalp hastasıyım. Sıkıştım kalbi. Sağ olsun güvenlikler beni şey ettiler, ikna ettiler. Da, insan dayanamıyor. Mübareği hırkayı görünce dayanamaz. Dayanamaz hala geliyor.
Çok mutlu olduk, özlemiştik zaten. Çok iyi oldu, güzel oldu. Manevi havasını tattık. Duygulandım. Çok güzeldi. Kalabalık, çok kalabalıktı. Herkes özlemiş, hasretle bekliyorlar. Kavuştuk Allah'a şükür.